Herkese merhaba. Bunu e, YouTube kanalına koyacağım. E, YouTube, YouTube kanalından nedense çok soru gelmeye başladı. Bazı videoları koymuştum. Hırvatistan'dan tekne nasıl alınır? Bize yol gösterin. Biz tekne almak istiyoruz. Vural, Vural Kaptan, Vural Bey. Vural'ın her şeyi işte. Anlatayım size nasıl alınacağını. Ee, bu da orada kalıcı kalsın, isteyen bakar. Arkadaşlar, tekne almadan önce e, ne istediğinize karar vermeniz gerekiyor. Bir, ne istediğinize karar verdikten sonra cebinizdeki bütçeye bakmanız istiyor, gerekiyor. İki, bütçeye baktıktan sonra bu bütçeyi ne kadar zorlayabilirim e, demeniz gerekiyor. Üç, dolayısıyla bu örnekleri birleştirirsek ben Jeanneau istiyorum. Marka model Jeanneau. Okey. elli bin eurom var. Okey. En fazla iki bin euro daha zorlarım. Okey. O zaman önümüzde, elimizde ne var? elli iki bin euro var. elli iki bin euro alacağımız tekneler aşağı yukarı belli. Ne alabiliriz? Ee, otuz altı ile maybe, yani belki kırk, kırkları zorlayacak bir tekne alabiliriz. Bunu belirledik. Sonra kafamızda ikinci seçenek olur ya, fanatiyimdir ben, Bavaria fanatiği, ben illa Bavaria alacağım derse öyle ilerlemeniz gerekiyor. Başka alternatiflere bakmayın, kafanızı karıştırır. Ama benim elli bin eurom var. Modeli ee, işte iki bin ve üzeri olsun. Bunlar e, önemli kriterler. E, her model olabilir, yani her yılı iki bin ve, işte iki bin ve üzeri olsun. Her model olabilir. Jeanneau da olabilir, Bavaria da olabilir, bilmem ne de olabilir. Bu da ayrı bir şey. Bunları kafanızda netleştirmeniz gerekiyor. Sonra kafanız çok karışıyor. Bak uyarmadı demeyin. Aşırı karışıyor kafanız. Bitti. Ondan sonra ne yapıyoruz? Atıyorum Bavaria otuz yedi iki bin beş yazıyoruz Google'a. Google amca, bu arada İngilizce'de for sale yazın, yani satılık Bavaria ee, iki bin beş otuz yedi for sale yazın. Karşınıza dünyadaki bütün iki bin beş model tekneler şakır şakır dökülecek. Şimdi bütçemiz belli değil mi? elli bin euro. O zaman ne yapıyoruz? elli binin ha, iki binde zorlayacağımız var. elli iki bin üzerindeki tekneleri pas geçiyoruz. O elli bin euro tekneleri yazıyoruz. Göreceksiniz ki bütün tekneler karşınıza Hırvatistan'da çıkacak. Güzel.
Ne yapıyoruz ondan sonra? Hırvatistan'da tekneler çıktı karşımıza ama Hırvatistan'da bir sürü broker var, bir sürü şirket var. Bunların sağlam olanları var, sağlam olmayanları var. Şimdi sağlam olmayanları nereden bileceksiniz? Bilmeniz mümkün değil. Onun için bunu bir bilene soracaksınız. Ee, sağlam olmayanlar konusunda ayrı bir konu açmamız lazım. Burayı doldurmayalım şimdi. Ondan sonra satıcıya bir mail atacaksınız. Diyeceksiniz ki siz elli iki bin euroya bir tekne koymuşsunuz oraya. Ee, ben bu tekneye kırk dokuz bin euro verebilirim. Mümkünse oraya gelmek istiyorum diyeceksiniz. Satıcının cevabına göre ondan sonra hareket edeceksiniz. Bitti. Tekneyi buldunuz. Yapmanız gereken e, sağlam firma, bakın sağlam firma olması gerekiyor. Yoksa kaporanız, çünkü kapora bunlarda çok önemli. Kaporanız vurup diye gider. Uçar. Yok olur. Ee, ilk yapmanız gereken teknenin kaporasını veriyorsunuz ve size M O A M O A diye bir sözleşme yapıyorlar. Bu sözleşme bunlar için önemli bir sözleşme. Çünkü bu sözleşmeyi resmi olarak her yerde kullanıyorlar ve kendileri için noter onayı yaptırıyorlar. Sözleşme de tamam. Ondan sonraki aşama paranın tamamı. Hepsi. Şimdi diyeceksiniz ki ya ben tanımıyorum etmiyorum, bu parayı nasıl göndereceğim? Göndereceksiniz, göndermeyeceksiniz tekne almayacaksınız. Onun için diyorum sağlam broker size. Parayı gönderdikten sonra yap, yapacakları tek şey Bill of Sale. Tüm dünyada geçerli bir satış sözleşmesidir Bill of Sale. Bill of Sale'i düzenleyecekler ve notere onaylatacaklar. Önemli bakın, notere onaylatacaklar. Bitti. Ondan sonra Bill of Sale olmadan bayrak düşemedikleri için teknenin hemen arkasından bayrağını düşmeye başlayacaklar. Ee, ve tekne export'a hazır hale gelecek. Export ne demek? Export teknenin Hırvatistan'dan çıkması, artık Hırvatistan sularını, Hırvatistan Cumhuriyeti'ni, Hırvatistan'daki her şeyden kaydının silinmesi demek. Bunu siz yapamazsınız. Bunu yapmanız için bir acente bulmanız lazım. Size yaptırmazlar zaten acenteleri kolladıkları için. Export için zaten acente gerekli evrakları tekne sahibinden alıyor. Bunlardan bir tanesi invoice fatura, bir tanesi proforma fatura, bir tanesi e, satış sözleşmesi, bir tanesi bill of sale falan filan. Ona şey export biliyor. Exportların hepsi gümrükten oluyor. Bu kadar basit. Aldınız tekneyi. Ondan sonra Türkiye'ye getirmesi var tabii. Size tavsiyem.
Size tavsiyem e, bunları bilen biriyle yapın. Yani tek başınıza kalkışmayın. E, işte geçenlerde e, adamın birisini burada e, yanlış yönlendirmişler. Kaporası yandı. E, bu işler tek başınıza kalkışmayın. Mutlaka ve mutlaka birinden yardım alın. Arkadaşınız olabilir, bile. Ha, beni arayın en kötü, en fazla. Bakın ben şimdi telefon numaramı yazacağım oraya. Beni arayın. Ben size e, şey yaparım. E, ne yapmanız gerektiği konusunda adım adım yol gösteririm. Ve bunu seve seve yaparım. Bir bedel de istemem. Bir karşılığı yok bunun. Karşılık hepimizin denizde buluşması. Tek karşılığı budur arkadaşlar. Öbür karşılık da hepimizin dost olması. Denizde bir gün bir araya gelirsek bir acı kahvemizi içeriz birbirimizin, o kadar. Şimdi bitti mi bitmedi. E, teknenin gelmesi lazım. Teknenin gelmesi için de e, siz getirecekseniz sorun yok. E, ama getiremeyecekseniz çok dikkat edin. E, sağlam bir kaptan bulun. Bu yolları bilen, e, bu yolları defalarca yapmış, yolu prosedür bilen birini bulun. Bulmazsanız ne olur? Şu olur. Bir gün tekne sert havada olur. İtalya'da bulursunuz tekneyi. Çünkü hemen İtalya'ya kaçıyorlar. Yolu uzuyor. Size bir masraf, marina masrafı, bu yakıt masrafı. Ne olur? Ee, yan yani korkar, Hırvatistan'da bir limana sığınır hava biraz şey olduğu zaman. Bu ne olur? Bu size üç bin dolar, üç bin euro civarı bir e, penaltı, yani ceza olur. Çünkü artık export olduğunuzda Hırvatistan'da duramıyorsunuz. Bu önemli. Tekne export oldu, prrr, açık deniz. Kesinlikle Hırvatistan sularında duramıyorsunuz. Eskaza durdunuz, personel başı iki bin beş yüz euro ceza yersiniz. Yiyen çok. Durmak zorundayız. Olur ya motorunuz bozuldu, o zaman telsizden anons edeceksiniz. Böyle böyle. Ben çok sıkıntıdayım, durmak zorundayım. Haber vereceksiniz. Bunu haber vermeden yaparsanız yanarsınız. İşte bunu bilmiyor kaptanlar. İnsanlar kaptan tutuyor tekneye getirsin diye bir sürü de e, maliyetle karşılaşıyor. Kaptana atıyorum iki bin euro verdiyse üç bin euroluk bir masrafla karşılaşıyor. İyi kaptan bulmazsanız ne olur? Her elli milde altmış milde bir marinaya girer. on tane marinaya girse size bin euro bir e, maliyeti olur. Ve teknenin o kadar uzun gelmesi, o kadar kumanya, o kadar masraf, bunları da üstüne koyun. Onun için kaptan önemli. Bana sorun, ben yine size kaptan bulurum. Çok iyi yetenekli, problemsiz, size dert açmayacak. Bitti mi bitmedi. Tabii tekneye de bakılması gerekiyor. Alacaksınız da gözü kapalı mı alacaksınız? İşte bak anlattığım olay. Geçen gün birisine güvenmiş, kendini broker diye ortaya salan bir arkadaşa birisi güveniyor. Kaporayı direkt Türkiye'den gönderiyor. O broker sanan arkadaş tekneye kefil oluyor. Baktık diyor, baktırdık diyor. Çok güzel diyor, onu diyor, bunu diyor. Ama Tekne sahibi geldiği zaman tekneyi görmek istiyor. Kaporadan sonra yani ben de gelmek istiyorum diye tekneyi gördüğü zaman ben diyor bu tekneyi istemiyorum. Bu tekne senin bahsettiğin gibi tekne değil diyor. E brokerla satıcı da geçmiş olsun diyor. Biz diyor e, tekneyi size kaporasını aldık, verdik, satıştan çektik. Ha derseniz ki bize motoru yanık, salması kırık, etrafında çarpmalar var, o zaman kaporanızı iade ederiz. Ama bize mantıklı, yani ben beğenmediğimde olmuyor bu işler. Beğenmeyeceksen kapora vermeyeceksin. Kapora vereceksen gideceksin, tekneyi göreceksin. Bu kadar basit. Bu nedenle yine yardım alın. O konuda da size yardımcı olurum. Para karşılığı yapanlar var. Ee, Hırvatistan'da İngiliz e, surveyler var. Çok güzeller. beş yüz yedi yüz elli eurosu para alıyorlar. Ee, ha derseniz ki ben survey dahil, kaptan dahil biriyle bu işi yapmak istiyorum. O zaman ben yine size yardımcı olurum. Ee, survey'ini yaparım teknenin. Getiririm getiremem söz vermem ama giderim survey'ini yaparım sizin için. Problem değil. Uçak biletini alın yeter. Başka da bir kuruş para istemem sizden arkadaşlar. Onun için e, alacağınız tekneye iyi bakın. Peki charter teknesi alınır mı? Alınır. O kadar da güzel alınır ki benim kendi teknem var, Bavaria elli. E, ben charter firmasının yaptığı bakımı tekneme yapamıyorum. Yapamıyorum. Çünkü onlar e, çok e, kapsamlı e, şirketler. İki, e, alacağınız teknelerin motorlarından hiç korkmayın. Hepsinin motorları genelde değişmiş motorlar. Hırvatistan'da öyle tamir ya, bilmem ne yok. Baş pervane arıza yaptığı at yenisini tak. Hepsi sigortalı. Motor arıza yaptığı at yenisini tak. Motorlardan yana hiç korkmayın. Korkacağınız tek şey Hırvatistan'da genelde yapılan şey e, salmayı çok vurmazlar ama direkleri çok kırarlar. E, köprü, o kadar çok köprü var ki buralarda. E, eşek gibi yazmalarına rağmen e, teknelerin her tarafı bu köprüye dikkat et, endireğin şu kadar, bu köprüden geçme demesine rağmen burada şakır da şukur, şukur da şakır köprülerde e, sal, şey, direk kırıyorlar. Tek e, dikkat etmeniz gereken şey direk. Tabii ki salmaya dikkat edeceksiniz. Tabii motora da dikkat edeceksiniz. Tabii armaya da dikkat edeceksiniz. Arma e, şeyini, e, direncini, e, etkileşimini ölçecek bir cihaz olması lazım. Arma, yani çarmıh telleri için. E, dolayısıyla e, onu bilen biriyle yapmanızda fayda var. Yani korkmayın, Hırvatistan'dan tekne alın. Yani niye alın? Çünkü Türkiye ile arasında yirmi bin euro yakın fark var. Az bir para değil bu. Türkiye'deki tekneler Türk bayraklı olduğu için bu af çıktığından sonra hepsi Türk bayrağına geçti. E, yabancı bayraktan da korkmayın. Herkes korkutuyor. O e, Türk bayrağına geçip de yirmi otuz bin lira para harcayanlar e, bak, baktılar ki onları korkuttular. Bakın Türk bayrağına geçmezseniz böyle yaptırım olacak, şöyle yap. Hepsi korktu Türk bayrağına geçti. Baktılar ki hiçbir şey yok. Bu sefer para da gitti ya. E, siz Şey yapmayın yani, o psikoloji üzerine atmak için Türk Amerikan bayrağı çok kötü de bilmem nedir. Yok arkadaşlar, beş senede bir yurt dışına çıkıp girmek zorundasınız. Her sene translog'u değiştirmek zorundasınız. Bunun dışında en ufak bir sıkıntısı yok. Tabi Amerikan bayrağı yapmak için, yapmak için e, gerekenler var. Bunlardan bir tanesi, mutlaka bir Amerikan şirketi kuruyorsunuz. Delrec nokta com beş dakika. Arkasından e, şirketi kurduktan sonra tekneyi şirketin üzerine yapıyorsunuz. E, bunların hepsini e, delrec nokta com'a girdiğiniz zaman orada adım adım göreceksiniz. Hop, tekne sahibi yaptım sizi bile. Helal olsun bana. Güle güle kullanın. Bay bay.